Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dolaptan aldığım, size söylemediğim, geçen videoda böyle ben iki tane daha almıştım. Onlar daha gelmedi dediğim Ben 10'ler. Bu geldi bugün. Tabi açtım kutusunu. Videoda açmak zor olur diye. Bir de baktım. Bir de geçen videoda ben en sevdiğiniz Ben 10 hangisi diye yorumlara yazın demiştim. Ama böyle yorumları ben açtım öyle video yüklerken. Kendiliğinden kapatmış. Onun için ben başka bir video atacağım. Böyle shorts videosu. Onda en sevdiğiniz Ben 10'i soracağım. Şimdi kutuyu açmaya başlayalım. Şöyle kutuyu açtım. Şimdi ilk olarak şöyle red var böyle. Red. Biliyorsunuz herhalde. Şöyle kıpırdıyor. Şurasında azıcık çizik var. Ondan bir şey olmaz. Bir de şu vahşi asma. O da güzel. Bu da güzel. Şu çıkıyor. Başka ha, şu arkası da çıkıyormuş. Ama ben arkasını çıkartmayacağım. Ha, bir de içinden Ben 10 kartı çıktı. Şöyle Ben 10 kartının içindeki karakter Ben 10. Bunun geleceğini ben bilmiyordum. Neyse, ben bunu bir yere koyarım. Odamda bir yere koyarım. Şimdi gene bütün Ben 10'leri göstereceğim. Gravatak var böyle. Öbür videoları izlemediyseniz diyorum. İzlediyseniz sarabilirsiniz. Ya da isimlerini bilmiyorsanız sarmayabilirsiniz. Bu elmas kafanın gelişmişi. Sonra insana zorla elmas kafanın karışımı. Ateş topu. Bölgeç. Vilgax. Mini dört kol. Ateş yumruk. Kevin'inki bu. Onun için ateş topu değil. Bu da Şokkaya'nın zırhlısı. Ben 10. Şimşek Kız. Red. Gri madde. Vahşi asma. Şimdi şu kutunun içine hepsini sığdırmaya çalışacağım. Sığmayacak biliyorum.
Bu var. Şu var. Bu var. Durun, şey vahşi asmayı yukarı koyayım ince. Şöyle bayağı ince. Onun için biraz yukarı koyayım. Şuraya koydum. Vilgax'ı koyuyorum. Benten'i koyuyorum. Mini dört kolu koyuyorum. Gri maddeyi koyuyorum. Ateş topunu koyuyorum. Koyamıyorum. Bölgeci koyuyorum. Elmas kafayı koyuyorum. Gelişmişini. Gravata koyuyorum. Bu arada şöyle kutudan taştılar. Şöyle. Elmas kafayla insanın zor karışımını koyuyorum. Ateş yumruğu koyuyorum. Şimşek hızı koyuyorum. Benten kartını koymuyorum. Yırtılır. Ve böyle kapağı kapanmıyor. Şaşırmadım. Arkadaşlar, ben şimdi başka bir video atacağım. Benten hangisi diye soracağım. Siz onun shorts videosu. Onları da yazın. Yani istiyorsanız yazabilirsiniz. Benimki şu yani. Benimki vahşi asma oldu. Çok güzel bir figür. Bana göre. Siz tabi hangisini sevdiyseniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.